Ocak ayında elin bir kazada hayatını kaybeden Konyaspor'un başarılı futbolcusu Ahmet Çalık'ın adı Karatay Belediyesi tarafından Akabe Mahallesi'nde yapımı tamamlanan parka verildi. Parkın açılışı törenle yapıldı. İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan tören Ahmet Çalık anısına Karatay Belediyesi tarafından hazırlanan slayt gösterisiyle devam etti. Ahmet Çalık'ın anne ve babasının da katıldığı törende duygusal anlar yaşandı. Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, belediye olarak her açıdan özel, her açıdan değerli ve anlamlı bir yatırımı daha Konyalılarla buluşturmaktan mutluluk duyduklarını söyledi.
Burası yeşil alanlarıyla, yürüyüş yollarıyla, kafesiyle, suni çim halı sahalarıyla, basketbol sahalarıyla, dinlenme sahalarıyla Ahmet Çalık Parkımız sadece ilçemize hizmet vermeyecek, aynı zamanda az önce de ifade ettiğim gibi spor kompleksleriyle donattığımız ve gençlerin hizmetine sunduğumuz bu parkta inşallah nice Ahmetler, nice Ahmet Çalıklar çıkacaktır. Buna inanıyorum, yürekten inanıyorum.
Ahmet Çalık'ın Türk futbolu için çok değerli bir isim olduğuna vurgu yapan Konyaspor Teknik Direktörü İlhan Palut ve Konyaspor Başkanı Fatih Özgökçen, parkın Ahmet Çalık'ın adının ve anısının yaşatılması açısından önemli olduğuna dikkat çekti.
Bu park biz asla tabii ki unutmayacağız ama gelecek nesiller de onun nasıl bir insan olduğunu, nasıl örnek bir sporcu olduğunu hatırlaması açısından çok önemli ve değerli.
Konya unutmaz deniyor. Gerçekten Konya'nın bugün bir vefa şehri olduğunu görüyoruz. Konya Ahmet Çalık'ı hiçbir zaman unutmadı.
Ahmet Çalık'ın duruşu ve karakteriyle örnek bir insan olduğunu aktaran Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mustafa Uzbaş da parkın bir vefa örneği olduğunu ifade etti.
Karatay Belediye'mizin hayata geçirdiği bu güzel park ile merhum Ahmet Çalık kardeşimizin adını ve hatırasını inşallah bir ömür boyu yaşayacağız ve yaşatacağız.
Türkiye'nin Ahmet Çalık'ın değerli ailesinin acısını paylaşıp hatırasına sahip çıktığını belirten Spor Hizmetleri Genel Müdürü Mehmet Baykansa, tüm Türkiye Ahmet kardeşimizin hatırasına sahip çıkıyor, dedi.
Karatay Belediye Başkanımıza hasreten teşekkür ediyorum. Ahmet Çalık'ın adının geçtiği her anlamlı günde Ahmet Çalık'ın Konya'da adının anıldığı bir tesis var denecek.
Konuşmaların ardından Ahmet Çalık Parkı protokol üyeleri tarafından açıldı.
Ya Allah, Bismillah.